Şimdi zekat ve sadaka ile ilgili kavramlara bakalım. Bunları defterlerinize not etmeniz gerekiyor. Çünkü çoğu kez unuttuğunuz şeyler olabiliyor. Ensar kavramına bakalım. Ensar Arapçada nasara kelimesi var. Nasara kelimesinden geliyor. Yani yardım etmek demek. Ensar da yardım edenler anlamına geliyor. Medineli Müslümanlar için kullanıldı tarihte. Peygamber Efendimiz kendisi hicret ettiğinde Medine'ye gitti. Ve Medine'deki Müslümanlar da ellerinde ne varsa, kendisinde iki tane bir şey varsa o bir tanesini gelen kardeşine verdi. O gelenlere ne diyoruz biz? Muhacir. Yani hacera kelimesinden gelir, hicret edenlerdir. Mekke'den Medine'ye İslam'ı yaşayabilmek için göç ettiler. Kendi bulundukları yerde onlara şirk, zulüm vardı. Bu yüzden göç ettiler. Ve bizim bu aralarındaki yardımlaşmamızı da sadaka olarak değerlendirebiliriz. Zekat vermesi gerektiğinde de yine zekatlarını da muhacirlere verenler olmuştu. Zengin olanların belirleyen şey neydi? Nisap miktarı. Kişinin dinen zengin sayılması için sahip olacağı malın miktarıdır. Bu nisap miktarını zaten ne yapmıştık? Büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, toprak ürünleri, altın, maden, deve gibi mallarda oranı vermiştik. Havelanı hal diye bir kavram var. Bunu ezberlemek zorunda değilsiniz ama anlamını ben size şöyle söyleyeyim. Elimizde bir mal var ya, hani zekat vermemiz gereken mal, onun üzerinden bir yıl geçmesi lazım. Yani elime ben bir kalem aldım. Bu kalem benim bir malım. Bu malın üzerinden bir yıl geçecek. Bu yıl 2020 yılında aldım. 2021'de o malın süresi tamam oluyor. Ben 2021'den sonra ne yapıyorum? Zekatı vermem gerekiyor. Ve ben zekat vereceksem benim borcum da olmaması lazım. Borcum varsa elimdeki parayla benim borcumu ödemem lazım. Geriye kalan paradan hala zekat miktarına, nisap miktarına ulaşmışsa o zaman hala verebilirim. Bir başka ibadetimiz neydi? Sadaka. Sevabı hiç bitmeyen şey de sadakayı cariye diyoruz. Öldükten sonra da sevap kazandırıyor. Sadakayı cariye olarak geçen şeyler neler? Kişi öldüğü zaman amel defteri kapanır. Ama şu üç şey hariçtir. Ne? Sadakayı cariye. İnsanlara yararlı bir ilim, kendisine dua eden hayırlı bir evlat. Mesela sadakayı cariye olarak başka neyi değerlendiriyoruz?
Mesela bir çeşme yaptırır. O çeşmeden her su içen onun için Allah razı olsun. Bunu iyi ki yaptırmış derse, işte cami yaptırırsa, okul yaptırırsa, yani toplumun yararına olan bir şey. Tamam mı? Onların hepsine biz sadakayı cariye diyoruz. Kendisi vefat etse bile, amel defteri kapansa bile o kişinin defterine sevaplar yazılır. Gelelim bir başka yardımlaşma türümüz fıtır sadakası diye geçer. Yani biz kendi aramızda fitre diye bahsediyoruz buna. Hiç unutmayalım, Ramazan ayında verilir. Bayramdan önce vereceğiz ama. Çünkü mesela bu yoksula verdiğimiz bir yardım. Ve kişi Ramazan orucunu tutmuş tutmuş, tam herkes aynı anda bayram yapsın, hiç kimsenin boynu bükük kalmasın diye verdiğimiz bir fitre. Yani kişinin bir günlük yiyecek miktarı kadardır ve her aile büyüğü evdeki herkes adına verir. Diyelim size kim bakıyor? Baban mı? Baban o aile büyüğün. 6 kişilik bir aile misiniz? Belirlenen miktar diyelim ki 9,5 TL oldu. Bunu çarptığında vereceğin miktar senin fitren oluyor. Unutmayalım, Ramazan ayında bayramdan önce vereceğiz. Fidye ile karıştıranlar var. Fidyeye bakalım. Şimdi fidye deyince aklınıza hep diziler geliyor. Dizilerde ne yapıyorlar? Kişileri kaçırıyorlar, fidye istiyorlar. Bizim burada kaçırdığımız şey ise orucun kendisi. Yaşlılar, sürekli bir hastalığı olanlar ne yapıyorlar? 30 gün boyunca oruç tutamıyorlar. Bu orucu tutamadıkları her gün için ödüyorlar. Mesela diyelim o miktar 9,5 TL mi? 30 ile 9,5'u çarptığında burada bir miktar ortaya çıkıyor. Bu miktarı veriyorlar. İnfak kelimesi de bizim genel bir kavramımız. Allah yolunda harcamak manasına geliyor. Zekatı da sadakayı da anlatmamız için ifade eden bir kavram. İkisi de infakın içinde. Öşür ne demek? Öşür denemelerde karşınıza çıkıyor. Şimdi Arapçada aşera diye bir kavram var. Bu 10 demektir. Sayılardaki 10'dur. Toprak ürünlerinde biz hatırlıyorsanız 1/10 oranında bir miktar veriyorduk zekatımızda. O yüzden biz bunu kavramsallaştırmışız. Osmanlı zamanında da tarihlere geçmiş. Öşür olarak biz öşür almaya geldik diye kapıyı zekat memurları çalmış.